Evet arkadaşlar. Büyük, Büyükşehir zabıta şu anda.
Görev başında.
Oo, valla kara bakın ne güzel kar yağıyor bak.
Beko yetkili servisi. Ha, Beko'nun yetkili servisi olmuş.
Nerede Beko yetkili servis? İşte Diyarbakır'da bir gece zabıtanın, evet şu anda zabıta amirimiz. He?
Evet.
Kara bak ya, ne güzel kar yağıyor ya.
Abi sesi de alıyor.
He, sesi de alıyor, nasıl? E, güzeldir. Evet İsmet arkadaş, şu anda trafiktesiniz, dikkatli olun.
Evet tabii ben gözümü gezdiriyorum. Çöp mü varsa alayım çöpe atayım.
Evet.
Görevimi yapıyorum.
Şu anda zabıta arkadaşlarımızla birlikte röportaj yaparken o esnada kar da yağıyor Diyarbakır'da.
Belediyenin işlerini yapıyorum. Röportaj değil, görev, görev, görev kutsaldır, görev, görev, görev.
Şu anda röportaj yapıyor, şu an görev. Delidir o şey. Ya sen bizi niye öyle o tarafa yöneliyorsun? Namlunu ucunu bu tarafa çevir.
Abi ünlü bir şey, biz Ninova'ya gitmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar sizi tam alamıyoruz hacı.
Ninova'ya gidiyoruz değil.
Özellikle Halim komiserimi çek.
Ya sana bir fotoğraf makinesi getirmiş gözümüzün içine.
Abi lens değil, orijinaldir.
Kayda alıyoruz ya.
Ben kayda alıyorum tabii.